Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda H P marka bir dizüstü bilgisayarda işletim sistemini tekrar kurma veya bilgisayarımızı sıfırlama işlemini göstereceğim. Bilgisayarımızı çalıştırıyoruz ve ardından açılırken fazla zaman kaybetmeden F on bir tuşuna basacağız. Çalıştırdık bilgisayarımızı. F on birimize basıyoruz. F on bire basıyoruz. Gördüğünüz gibi Please wait dedi. Dizüstümüze ait menü gelecek şimdi. Evet, kendi içerisinde bulunan menü geldi. Burada bir sürü seçenek var. Bunlardan sorun gider seçeneğini işaretliyoruz. Ardından bu bilgisayarı sıfırla ve gelişmiş seçeneklerde iki tane seçenek geldi. Alttaki seçenekte farklı, e, özellikler var. Bu bizi şu anda ilgilendirmiyor. Bu bilgisayarı sıfırla diyoruz. İki seçenek sundu bize. Dosyalarını sakla veya her şeyi kaldır. İki seçenekten, e, en uygunu her şeyi kaldır seçeneği. Bununla ilerleyeceğiz. E, bunu yapmadan önce de bilgisayarınızdaki önemli dokümanlarınızı taşınabilir bir hard diske, e, aktarmanızı tavsiye ederim. Evet, bilgisayarı sıfırlıyoruz. İki seçenek sundu. Dosyaları kaldır veya sürücüyü temizle. Tabii ki biz sürücüyü temizle seçeneğini işaretleyeceğiz. Evet, son kez soruyor. Video uzun olmasın diye burada durduruyorum.